Bu sene kurtlarla başımız dertte. Gerçekten de her sene olduğu gibi bu sene daha fazlasıyla var. Öldüremiyoruz. Ee, çaresi de var mı yok mu bilmiyorum. Olsaydı iyi olurdu. Ee, onlarca hayvanlarımızı bu sene telef etmiş herkesin.
Baş.
Evet. Her ailenin her gece bir iki tane mutlaka telef olur kurtlar tarafından. Bunlarla gerçekten de başımız dertte yani. Evet. Keşke böyle bir imkan olsaydı, devlet toplasaydı güzel olurdu, memnun olurduk. Aa, ne köpeklerle ne de çobanlarla bir çare bulamadık. Yani gerçekten devlet bunları toplayıp götürse güzel olur. Son otuz tane, ben şahsen görmedim fakat görenler var, otuz tane sürü. Kurt sürüsü yani otuz tane beraber geziyor bu dağlarda, bu dolaşıyor.